Düzinelerce araştırma gösterdi ki diyetle kilo verenlerin çoğu çok kısa bir zamanda daha fazla kilo alıyor.
Hiçbir zaman en yüksek noktayı görmemek gerekiyor. Çünkü beyine işleniyor. Buna set point diyoruz. Vücuda o en yüksek kilo işlendiğinde sen ne kadar diyet yaparsan yap, vücut her zaman o yüksek kiloya ulaşmak isteyecektir. Yaşam tarzı değişikliğini bıraktığı an hasta hormonal değişikliklerle birlikte, yani artan insülin direnci, artan iştah, tokluk hissinin geç ulaşması gibi sebepler de ortaya çıktığında hasta çok kolayca tekrar kilo alabiliyor maalesef.
Öğrencilerden biri kötü not aldığında haklı olarak sorunun o öğrencide olduğunu düşünürüz. Ama 40 öğrenciden 30'u kötü not aldıysa sorunu öğretmende veya okulda ararız. Peki dünya nüfusunun 1/3'ü obezken neden toplumu veya yaşadığı çevreyi suçlamıyor da bireyleri suçluyoruz?
Yani aslında bir mayın tarlası var. Mayınları döşemişler ve kişilere bu mayın tarlasında patlatmadan yürüyün diyorlar. Mayını döşeyenle suç da aranması lazım biraz da.
Kısacası işler o kadar hızlı değişti ki biyolojimiz buna ayak uyduramadı ve sonuç obezite oldu.
Araştırmalara
Bütün bu faktörler olumsuz etki yaptığı için zaten şu anda dünya nüfusunun yaklaşık %30'u, yani 3'te 1'i ya fazla kilolu ya obez. Yani durum aslında çok kötü.
Ünlü tıp dergisi The Lancet'ta yayımlanan araştırmaya göre bir miktar fazla kilolu olanların ortalama ömrü bir sene azalırken önemli derecede fazla kilolu olanların ömrü 10 seneye kadar kısalabiliyor.
obezite
Dünya Sağlık Örgütü verilerine göre ise dünyada her yıl 2,8 milyon insan yüksek kiloya bağlı hastalıklar sebebiyle yaşamını yitiriyor. Üstelik bu insanların tamamı obez değil. Bir kısmı sadece yüksek kiloya sahip.
Sedef bile obezite ile birlikte artan bir grafik gösteriyor. Yani birçok açıdan ama en önemlisi belki de psikolojik olarak günlük işleyişi inanılmaz etkiliyor. Psikolojisi bozulan kişi hem ev hayatında hem iş hayatında hem çevresini olumsuz etkiliyor, hem o olumsuz etkileşim tekrar dönüp kendisini de olumsuz etkiliyor ve böyle bir içinden çıkılmaz olumsuz bir çarka çeviriyor.
Bir diğer önemli faktörse reklamlar.
şeker
Çoğu yemek reklamı müşterileri küçükken kapmak istiyor. Çoğu kanal çocuk programları sırasında yemek reklamı yayınlıyor ve bunlar genellikle düşük besin değerine sahip yemeklerin reklamları oluyor.
Gıda sektörü beşikten mezara taktiği uyguluyor. Yani gıda konusunda. Yani çocukluktan o beslenme, kötü beslenmeyi aslında bize aşılıyor. Bununla ilgili çok güzel bir örnek verebilirim. Londra'da 2019 yılından itibaren toplu taşıma araçlarında, metrolarda abur cubur reklamı, yani çocuklara yönelik abur cubur reklamı yasaklandı. Ve bu tedbirle, yani bu toplumsal tedbirle yaklaşık 100 bin obez vakasını önlendiği düşünülüyor. Şimdi 100 bin vaka önlendi demek yani çok büyük bir başarı aslında. Çünkü bu 100 bin kişi Obez olsaydı bunları bireysel olarak tedavi etmeye kalksan hem büyük bir ekonomik yük hem de çok çok zor bir görev. O yüzden önleyici önlemler çok daha önemli.
Verilen kiloların geri alınması tamamen sizin suçunuz değil. Fakat sağlıklı yaşam kriterlerine uyup uymamak tamamen sizin sorumluluğunuzda. Bu bir savaş. Öyleyse neden yenmiyoruz?